Herkese merhaba. Tasarruf Arenası'nda bugün Şok Market yüzde elli indirimli ürünlerini inceleyeceğiz. Tüm indirimlerden erkenden haberdar olmak ve çekilişlerimize katılmak için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Unutmayın, her tasarruf bir zaferdir. İlk ürünümüz yüzlü paket Lipton marka Altın Armağan Demlik Poşet Çay. yetmiş beş Türk Lirası fiyatıyla reyonlarda yerini alıyor. Yüzlü paket üç yüz yirmi gram boyutta Deren marka demlik poşet çay fiyatı kırk dokuz Türk Lirası. dört yüz mililitre boyutta Neutrogena Hydro Boost Gel vücut losyonu doksan dokuz Türk Lirası. otuz ikili paket Cafe Crown marka üçü bir arada kahve büyük avantaj paketi fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. sekizli paket lavaş kiri üçgen peynir fiyatı yirmi beş Türk Lirası. Colgate marka Visible White diş fırçası fiyatı otuz beş Türk Lirası. yüz elli mililitre Privacy marka kadın deodorant fiyatı altmış Türk Lirası. beş yüz mililitre boyutta Palmolive marka Essentials Men duş jeli fiyatı altmış beş Türk Lirası. on altılı Kotex marka Ultra Hijyenik gece pedi fiyatı elli dokuz Türk Lirası. on dörtlü Kotex marka Natural gece pedi fiyatı elli dokuz Türk Lirası. bin mililitre boyutta Slit Bank banyo spreyi fiyatı elli Türk Lirası. bir litre boyutta Duru marka zeytinyağlı sıvı sabun fiyatı kırk sekiz Türk Lirası. yirmi T L Win para kazandıran beş yüz gram Ziyafe marka Kayseri mantısı fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. dört yüz gram Lio marka doğal çizik yeşil zeytin fiyatı elli Türk Lirası. Kuru marka kurutulmuş portakal iki al bir öde fiyatı on dört lira doksan kuruş. Kuru marka kurutulmuş ananas iki al bir öde fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. otuz beş T L Win para kazandıran iki yüz elli gram Jacobs marka Selection filtre kahve fiyatı yüz dokuz lira doksan kuruş. on beş T L Win para kazandıran iki yüz elli gram Anadolu Mutfağı marka kırmızı pul biber fiyatı altmış yedi lira doksan kuruş. yirmi beş T L Win para kazandıran dört yüz mililitre Elidor marka sağlıklı uzayan saçlar için şampuan fiyatı doksan sekiz lira elli kuruş. yetmiş T L Win para kazandıran onlu paket Derby marka üç bıçaklı tıraş bıçağı fiyatı yüz altmış dokuz lira doksan kuruş. on beş T L Win para kazandıran onlu kapsül Naturbis marka balık yağı fiyatı elli beş lira doksan kuruş. on beş T L Win para kazandıran bir litre Asperox sarı güç fiyatı altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş. Güncel katalog ve indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.